Günaydın, günaydın arkadaşlar. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar başkanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Günaydın. Ne haber ya? İyi misin? Sağ ol, sağ ol. Merhaba arkadaşlar.
Başkanım hoş gelmişsiniz.
Günaydın. Merhabalar Bülent abiciğim.
Merhaba, iyiyim.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
Merhaba. Sağ ol, sağ ol. Hoş bulduk. Merhaba.
Barış belediyeciliği sözcüğü çok e, yeni bir sözcük olabilir birçoğumuz için. Ama çok anlamlı çünkü barış belediyeciliğinin altını kaldırdığınız zaman hak, hukuk, adalet, sosyal demokrasi birçok şey bulabilirsiniz. Bu etkinlik dünyanın ve ülkemizin içinden geçtiği bu çok boyutlu, çok katmanlı krizlerin içinde bulunduğumuz bir dönemde büyük bir önem taşıyor. Toplumumuz son yıllarda kutuplaştırma politikalarıyla farklı mahallelere bölünmüş durumda. Yanlışa yanlış diyenin, hakkını almak için sesini yükseltenlerin sesi bastırılıyor. Oysa barış ne zalim iktidarların ne de köhneleşmiş ideolojilerin tasarrufuna bırakılamayacak kadar değerli. Dünyada ve ülkemizde insanlar bu çok katmanlı, çok boyutlu krizlerden çıkış yolunun dayanışmayı büyütmek, demokrasiyi güçlendirmek ve barış umudunu çoğaltmak olduğunu görüyor. Bizler Ege'nin iki yakasındaki kardeş halkız. Coğrafi yakınlığın çok ötesinde çok köklü bağlara sahibiz. Biz Akdeniz ve Anadolu'nun çok sesli, çok renkli toplumsal yapısının vücut bulmuş haliyiz. Aramızdaki barışı kalıcılaştırmanın yolu ortak değerlere tutunmaktan ve dayanışmamızı büyütmekten geçiyor. Tıpkı İzmir'in yüzlerce yıldır yaptığı gibi. Gün barışı büyütme günü. Barışa, demokrasiye, adalete tutunacağımız zaman şimdi. Çünkü yaşadığımız toplumsal ve ekonomik sorunları ancak barışla çözebiliriz.
Büyükşehir Belediye Başkanımın bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizim görevimiz bu kentin kendi tarihiyle, insanıyla, geleceğiyle ve tüm canlılarıyla barış içinde yaşamak olmalıdır.
Geçtiğimiz yıllarda İzmir'in yaşadığı afetler, belediye olmasa ne yapardık dedirtecek boyuttaydı. Tüm baskı ve ambargolara rağmen İzmir Büyükşehir Belediyesi ve belediyeleri üst üste gelen afet ve felaketlerin başarıyla göğüslenmesinde yokluk ve yoksullukla baş etme ve dayanışma ile önemli işler gerçekleştirilmiştir.
İlk halka olarak belediye meclis üyeleri katılımın temel taşları haline geldi. İkinci halka proje bazında halk katılımı ve son halkada kentin tümünü ilgilendiren konular geniş bir katılımda toplantılar yaparak çözüme ulaştırılmaya çalışıldı.